Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mert kardeşimizin aracını muayeneye götüreceğiz. Evet Mert, nereye moruk?
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün arabanın bütün eksiklerini tamamladık. Ee, muayeneye gidiyoruz. Şimdi yola çıkacağız. Kurtköy'de boş yer bulabildik. Kurtköy'e gideceğiz. Ee, niyetimiz tekte geçmek. Öyle umuyoruz da.
İnşallah. Bu araba geçmezse diğerleri zaten geçmez moruk tekte.
Bakacağız. Muayene istasyonunda bir kılık çıkartmazlarsa geçeceğimi düşünüyoruz. Allah izin verirse.
Mert, şimdi nereye gidiyoruz?
Şu an e, arabanın altını katmaya gidiyoruz tedbir amaçlı. Hem e, ilerleyen zamanlarda bir pütür işlemimiz olacak arabanın altına. Hem onun için hem muayene için. Derli toplu temiz gidelim diye. Aleykümselam abi. Şu an Mustafa Kemal'e doğru yol alıyoruz. Arabanın altını komple yıkatacağız. Ondan sonra E beş üzerinden Kurtköy'e doğru yol alacağız.
Ufuk, senin serçeye ne oldu?
Ya abi sen şemazi hatıralarına bakıyorum bak. Bak abi. Hatıralar. Hep hatıra bu.
Atmosferik serçe.
Tabii abi tutuyorum.
Yan makinesi.
Ya bak.
Şimdi aracın altını yıkatmaya getirdik. Oto yıkamaya.
Heh, yürüyüş böyle. Şu an hayattaki şansımız işte bak. Hayattaki şansımız bu kadar bizim işte.
Baba ve oğulları. Yıkamaya geldik. Yıkamadan doksan lira para istediler. Mert kardeşimize biraz fazla geldi parası. Mert.
Yani iki fıs, yani fıs tutacak doksan lira para çok lüzumsuz. Çalıştığım şirkette tazyik var. Ee, şimdi oraya gidiyoruz. Biraz zor olacak ama arabanın altını fırçalayıp temizlemek. Çirko falan yok çünkü. Ee, öyle bir çözüm deneyeceğiz. doksan lira vermekten iyidir. Çok da aslında arabamda bir sıkıntı yok. Yağ kaçağı yok, bir problem yok ama biz
Sen takıntılık ediyorsun kendine yalandan yere.
yani tedbir amaçlı olmuşken tam olsun. Şu an onun için şirketime doğru yol aldık. Çalıştığım yere gidiyoruz şu an. Orada kendi imkanlarımızla bir şeyler yapacağız.
Ufuk yıkayacakmış bakalım <laughs> nasıl yıkayacak.
Ben yıkarım biraz. Ya bana bırakın oğlum böyle işleri.
Bu arkadaş serçeyi komple söküp takan, kapıda parçalayan, macunlayan, zımparalayan adam.
Ya.
Bu adam her şeyi yapar.
Ben sana bir fotoğraf atarız hemen oraya koyarsın kardeşim. Hani görürler arabanın ne halden ne hale geldiğini.
Tamam, onu da etiketleyeceğiz kanka, onu da atarız. Çekimlere devam ediyoruz. Çalıştığı yere geldik. Şimdi buradaki tazikli suyla beraber yıkayacağız. Aman ha Ufuk. Oğlum düzgün yıka Ufuk. Ufuk Ufuk. Ha? Yukarı doğru kaldır biraz, kaldır ha.
Arabayı tahtaya kaldırdık. Ufuk.
Ha? Kardeşim.
Alttan alttan alttan. Az yukarı kaldır yukarı. He? Sıfır mısın peki?
Yapıyor bu sporu Ufuk abi. Gözümde canlanır koskoca mazi.
Satmasaydın o zaman Ufuk.
Geliyor, yenisi geliyor. Bekle sen.
İnşallah.
Bekle kardeşim.
Moruk şu tamponu temizleyelim. Şimdi yıkama işlemi bitti. Muayene istasyonuna doğru gidiyoruz. doksan lira kârdayız Mert.
Yani yani gayet gayet güzel oldu.
Bir yemek ısmarlarsın artık.
doksan lira vermektense hem kendimiz daha büyük titizlik yaptık. Daha iyi bir işlem oldu. Arabanın altı pırıl pırıl oldu. Şimdi tek hedefimiz tekte geçmek, Allah'ın izniyle öyle umuyoruz. İncik boncuk bir şey çıkmazsa.
Ufuk beş lirayı yıkadı ya sağ olsun. Allah razı olsun.
Kardeşim bana bırak.
<laughs>
İki buçuk iki buçuk paylaşacağız, söyledim.
Tofaş'ın içinden geçen adam Ufuk Yıldız.
Tuzla'ya doğru devam.
Aynen.
Yolumuzdayız.
Yolunda aşağı.
Nerede?
Ne yapıyorsun lan? Koparacaksın.
Kopar mı oğlum bu ya? Tofaş'ın bel kemiği lan, şaseden sağlam. Bak.
Kardeşim dekor da yapmışsın.
<laughs> Her zaman. Hiç kaçırmam.
Dekorcu Mert Güntepe oğlum.
Teyip misin peki? Teybin peki de kızağımız evde kaldı ya. Onu bir türlü takmayı unuttum. Çerçeve özür dilerim. Kızak diyorum.
Onu serçeye takmıştık sen önce.
Ne serçeymiş be Ufuk.
Evet abla.
Çek şuraları. Okan Dilekoğlu yapımı. Kardeşimin ellerine sağlık.
Bunları akşam çekmemiz lazım. Akşam.
Şu an bile canlı yanıyor, hesabını yap. Bir de kalırsak muayeneden.
Kalmayız kalmayız rahat ol.
Alırsak bir dahaki geldiğimizde birleştireceksiniz, anladın mı? Aynı üstlere giyeceksiniz.
<laughs> O zaman ikinci videoyu da çekeceğiz. Sileceğiz bunları. Gene aynı üstler, aynı kombinler. Devam.
Direkt son, direkt sonu çekeceksiniz abi.
Arabaya bak diyor ya.
Aracın gazı bitti. Arabaya gaz alacağız.
Benzin de yedik buraya kadar.
Tabii canım, benzin dekor. Neyle geleceğim başka Mert?
Tofaş'ın altın bileziği benzin.
Enerji içeceği.
Aynen bak Kartal'a.
Red Bull, Red Bull. Reklam oldu ha.
Benzin kanatlandırır.
Şöyle geri gel.
Kanka belki reklamdan para falan olmaz mı? Ha, Red Bull.
Abi hesabı ben daha bölge tam devralmadım. Ben mi vereceğim hesabı?
Ufuk bir içecek ısmarlar mısın?
Yani beraber mi gideceğiz?
Beraber gideceğiz.
Tamam beraber gideceksiniz.
Hadi gidelim.
Hadi abi beraber.
Memleket adam görsün be.
Ya dolar var bende, bozabilir miyiz ya?
Bozar bozar gel.
Tamam abi. Yok nelere
Serçe mi lan bu?
Ufuk kardeşim sağ ol. Bir de büyük boy ısmarladın. dört yüz elli milim.
Ne demek abi?
Paraya kıydı Ufuk Yıldız.
Kutudan bir, bir tık büyük ha.
Doları bozuyoruz ama sıkıntı yok.
Ver kardeşim, fişi gösterir misin?
Hayatta arabama benzinliğe gidip yirmi lira, otuz lira gaz almam. Bittiği zaman gider fullerim veya önünden geçerken dolduğu kadar doldururum.
İlla.
Çünkü arabaya yok on lira, yok yirmi lira, otuz lira. Bana saçma geliyor. O yüzden fullledik.
Ufuk gibi yapmıyorsun yani. Abi on liralık kazanabilir miyiz?
Abi oğlum ben on lira abi, abi beş lira abi, abi olduğu kadar, anladın mı? E, bizde bu yani. Bak gösteriyorum, gel gel gel. Ha, bu yani bizim cebimizde para belli, anladın mı?
Bir de dolar geçmediği için benzinliklerde Ufuk zorlanıyor biraz.
Dolar geçmiyor burada. Zorlanıyorum ha.
Evet, istasyona geldik.
Geldiğimiz gibi çıkarız inşallah.
İnşallah moruk.
Allah bismillah o neydi? Şimdi böyle konfor varken gel de bu arabayı yol yerde süründür. Mis gibi tıs tıs ediyor amatörler. Nereye bırakıyoruz arabayı burada?
E sen bizi buraya, sen bizi buraya bırak. Git şey al gel, şey al gel.
Egzoz emisyonu var değil mi?
Var var, yaptırdım.
Şuradan git. Aracı müsait bir yere çektik. Saatimizin gelmesini bekliyoruz. Aldın mı kağıdı? Aldın mı kağıdı?
Aldım aldım. bin yedi yüz altmış dört.
bin yedi yüz altmış dört mü?
Aynen.
Sıra kaçta?
bin beş yüz altmış dört.
O sıra bize gelmez akşama kadar, altıya kadar.
Oğlum o atlıyor atlıyor onun yoluna bak.
Altta çıktı. Ya benim öbür arabada vardı. Ondan önce de Şahin vardı. Tamam mı? Ulan Şahin herifim. Yemin ediyorum ha. Arabada piyasası sekiz, sekiz milyar. O zaman milyarla geçiyor. sekiz milyar, tamam mı? Telefonu şunu adam böyle yaptı. Çıkardı tak diye koydu. Şaka da özür dilerim. sekiz yüz milyon liraydı. bir milyar üç yüz milyon dedi. Tamam mı? Yanlış bir şey değil.
Sen kaç almıştın abi?
Ben onu iki bin liraya falan aldım.
iki bin liraya.
Ha, o zaman ben sıfır aldım doksan. Ben hep sıfır aldım. Ben eski almadım hep. Ondan sonra Şahin ama tamam mı? O Doğan değil, ben doksan aldım. Adam böyle yaptı. Tamam abi dedi. Çıkarttık verdi. Ulan gittim. Ondan sonra gittim Doğan'ı aldım bak. Doğan sıfır Doğan aldım. Adam o Doğan almadı gibi geldi. Parasını Doğan alabilir.
<laughs> Sen ne yapıyorsun Ufuk?
Benim Şahin aldı ya.
Kardeşim.
Ondan sonra ben de gittim bak o Doğan'ı.
Hasta Okan Dilekoğlu.
Sattım. Şey, on beş dedim. Gittim sıfırını aldım ya. Broadway. Çıldır Broadway'de gittim.
Sıra numaramız yandı. bin yedi yüz altmış dört. Mert, devranın döndüğü yerdeyiz.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Al şu kemeri.
Allah'ın izniyle inşallah. Geçeceğiz, inanıyorum, inanıyorum.
Mert. Tofaşçının cebindeki para. Çıkartıyorum.
Evet abi.
Haydi bakalım, bismillah.
beş lira.
Dur oğlum, beş liraya karıştırma ya.
Tam kapağın dolu mu ağzını da açacağız. Peki. Dolu mu ağzım abi? Tam kapağını abi. Okan, kupayı açsana.
Ne yapayım?
Kupayı aç.
Dayıların kafaları nasıl peki Mert? Herkes arabaya bakıyor moruk.
<laughs> Maşallah değil mi? Nazar değmesin.
Ya şu adam şu adam da önümüze dönüyor ama.
Karbon boyu mutluluk.
Aha, tamam abi, düşürüyor abi.
Şöyle orijinal.
Kafaları kes.
Tamam tamam, sorun yok abi. En son kilerine şey yapar.
Pardon abi.
Şeyi mi sordu abi? L P G'nin raporunu mu sordu?
Aynen.
Gerekiyor muymuş?
Gerekiyormuş.
Yani yeni takıldıysa gerekiyor abi.
Bizim daha iki yıl var herhalde, istemez zaten.
Yeni takıldıysa istiyor işte. Serçede çok uğraşmıştık. Her muayenede korkuyorum o yüzden biraz. Arkalar gözüküyor serçeden bakın. Evet, araba güzeldi de izlesem patlayacak. Bak nereye bak, bir saniye sonra görüyor musun? Tüvtürk bile hasta. Tüvtürk bile hasta. Bak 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 bak. Etiketlere bakıyorlar. Bak, ay yavrum benim be. Neyse geçti bu. Hadi.
Hadi diğer tarafa. Ve beklenen an geldi. Bismillah. Pulu yapıştırmadı, kaldı. Ben sana söyleyeyim. Abi bizi heyecanlandırmış. Video çektiğimizi gördüğü için.
Yok.
Evet abi.
Ben yokken çek ya.
Sen çıkmadın abi zaten.
Kapat abi. Tamam. Abi bunu soldan defol olduğu için bunun stepsi sağda yerinde şu an orijinal yerinde.
Yok sen çıkmadın abi.
Önemli değil de benim için. Yani şöyle abi, bu soldan.
Hayırlı olsun. Aracımız geçti. iki bin yirmi ikide görüşmek üzere. Şimdi mahalleye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, aracımız şöyle göster Okan. İki kusurdan kaldı. İkinci stepne bağlantısı uygun değil kusuru tamamen e, muayeneyi yapan abimizin hatasından dolayı oldu. Aracımız soldan depo olduğu için, fabrikasyon gazlı olduğu için stepnesi sağ cepte mevcut. E, bagajın sağ cebinde mevcut, mevcut. Fakat abimiz iki bin altı sağdan depo olan araçlarla ilgili karıştırdığı için aracı e, stepnesinin bagaj havuzunda gaz yerinin olduğu yer olduğunu zannederek bağlantısı uygun değil diyerek olmadığını ibare ederek bizi onu kusur olarak yazmış.
Değiştirmeyi e, söyle, değiştirmesini söyledik. Uğraştıracağını söyledi. O yüzden kırmak istemedik. Normalde bir kusurla geçti arabamız. O da gaz etiketlerin olmadığından dolayı. Allah şükür benim yüzümü kara çıkartmadı. Geçtik. iki bin yirmide görüşürüz. iki bin yirmi ikide görüşürüz. Güzel oldu.
Yanına bak ya.
Aracın muayene işlemi tamamlandı. Mahalleye geldik. Şimdi stopes hortumu değiştireceğim.